Merhabalar Tuğçe Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
bin dokuz yüz doksan Marmaris doğumluyum. iki bin on beş yılında İstanbul Yeditepe Üniversitesi'nden mezun oldum. Memleketime Marmaris'e geri döndüm. İki yıl serbest diş hekimi olarak çalıştıktan sonra iki bin on sekiz yılında nihayet kendi kliniğimi açtım.
Hayırlı uğurlu olsun. Son derece kaliteli, güzel bir yer açmışsınız.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Şimdi aslına baktığımızda diğer sektörlerde satış sonrası hizmet dediğimiz hizmetin bir benzerini siz muayene ve çalışma sonrası da devam ettirmektesiniz.
Evet, aynen. Aynen, doğrudur.
Tabii ki bu sizi belki sektörde farklı kılan sebeplerden bir tanesi ama yine sormak istiyorum. Evet, bu sektörde en iyilerden biriyiz ama yalnız değiliz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma, işletme, muayenehanede bulunmakta. Sizi diğerlerinden ayıran size göre özellikler nedir? Niçin insanlar sizi tercih etmekte?
Ee, insanlar beni niçin tercih etmekte? Birincisi bütün hastalarımla arkadaş gibi oluyoruz. Ee, sürekli görüşüyoruz. Hiçbir zaman hastamı bırakmıyorum. Ee, yaptığım işin arkasındayım ve hastamdan da e, ben onlara kaliteli hizmet sunuyorsam onlar da bana kaliteli diş sunmak zorunda.
Hı hı.
Onlar buraya gelecek ve ben bakacağım. E, hastanın isteğine göre istediği bir dizi olabilir. Benim maç açtığım hastalarım oldu yani. Bir beyefendi geliyor, maç izlerken her şeyi unutuyor diye gidip Galatasaray Fenerbahçe maçını açıp anestezi yaptığım hastalarım oldu.
Hı hı.
Artık her şekilde rahatlatmak mümkün. Zaten ben de bayağı konuşkan bir insanım.
Evet.
<laughs> Benim konuşmamı duyarken hastam hiçbir şekilde hiçbir şey hissetmez.
Şimdi çocuklarımıza hitap ederken sağlık sektöründe çocuklarımızı oyalayan, mutlu eden şeyler yapıldı.
E tabii çizgi filmler en basiti.
Aynen. Şimdi baktığımızda siz her yaşa hitap eden bir doktor olarak her yaşın burada mutlu, keyifli dakikalar geçireceğini, asla acı hissetmeyeceğini de buradan onlara müjdelemiş olalım son olarak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Efendim, siz biraz evvel değerli müşterilerinize ve sizleri tercih eden değerli hastalarınıza teşekkür etme imkanı buldunuz. İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Muğla, Kızılyaka Köyü ve diş hekimimiz Tuğçe Keskin'den seslendiğimizi söylemiştik. Tüm bölgede bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Son derece başarılı çalışmaları, kişiye özel hizmetleri, verdiği bugüne kadarki kaliteli hizmetleri ve sunumlarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten hastaları, kendisi ve hizmet kalitesini görüp tanıdığınızda çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizler için ayırdığınız değerli dakikalara tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Sağ olun.